Merhaba, iyi günler. Ben Cenk Çetin. Hello, good days. I am Cenk Çetin. İyi günler diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. I am wishing good days to all of you with love and respect. Tövbe estağfurullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Bereketü. Ebeden ve daima. Aleyküm esselam ve Rahmetullahi ve Bereketü. Ebeden ve daima. Tövbe estağfurullah. Salat, bal ver bana. Tövbe estağfurullah. Tövbe. 12.600, 12.601, 12.602, 12.603, 12.604, 12.605, 12.606, 12.607, 12.608, 12.609, 12.610, 12.611, 12.612, 12.613, 12.614, 12.615, 12.616, 12.617, 12.618, 12.619, 12.620, 12.621, 12.622, 12.623, 12.624, 12.625, 12.626, 12.627, 12.628, 12.629, 12.630, 12.631, 12.632, 12.633, 12.634, 12.635, 12.636, 12.637, 12.638, 12.639, 12.640, 12.641, 12.642, 12.643, 12.644, 12.645, 12.646, 12.647, 12.648, 12.649, 12.650, 12.651, 12.652, 12.653, 12.654, 12.655, 12.656, 12.657, 12.658, 12.659, 12.660. Kur'an oku, namaz kıl. İyiliği, güzelliği emir ederim. Kötülüğü, çirkinliği yasaklarım toplumda. Kardeşim, tövbe estağfurullah. Merhaba, hello, hello, zdravey, kalimera, privet, ciao, gracias, gottak, guten Tag, namaste, bonjour, shalom, şevbaş, ni hao, konnichiwa. Tövbe estağfurullah.
İbrahim, İsmail, İsa, Musa, Yusuf, Yunus, İdris, Elyasa, Zülkifil, Zekeriya, Davud, Süleyman, İshak, İsmail, Yunus, Yakup, Nuh, Lut, Hud, David, Jesus, Muhammed, Ahmet, tövbe estağfurullah, tövbe. İyi günler diyorum. O da, bu da, şu da tabii. Bunlar da var. Hayırlı günler. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Tövbe tövbe estağfurullah. İyi günler, kolay gelsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Tevbe tevbe estağfurullah. İnşallah inşallah. Maşallah maşallah. Allah ekber, Allah ekber. Allah Allah.